Merhabalar, gastroenteroloji bölümü temelde yemek borusu, mide, kalın bağırsak ve karaciğer hastalıklarıyla ilgilenen bölümdür. Gastroenterolojide hastalıkların tanısında kullanılan en önemli enstrüman endoskopi cihazları. Kullanılan endoskopi cihazlarının bazı özellikleri bulunması gereklidir. Bunlardan en önemlileri yüksek çözünürlük kalitesinde bulunması, bazı lezyonları yakınlaştırabilmesi ve şüpheli lezyonların farklı renk boyalarıyla boyanarak daha erken fark edilmesini sağlaması gereklidir. Bu bağlamda çağın gereksinimlerine uygun olarak hastanemize endoskopi ünitelerinden bir tanesini almış bulunmaktayız. Yeni cihazlarımızın temel özellikleri yüksek çözünürlüklü görüntü vermesi, şüpheli veya küçük lezyonların 135 kat kadar büyütülmesini sağlayan zoom özelliği ve şüpheli lezyonların farklı renk boyalarıyla boyanarak erken fark edilmesini sağlayan modlara sahip olmasıdır. Tüm bu özellikler sayesinde gastrointestinal sistem dediğimiz mide, kalın bağırsak ve yemek borusunda en ufak bir lezyon dahi gözümüzden kaçmadan erkenden saptanabilmektedir. Ünitemize aldığımız endoskopi cihazıyla hastalarımıza endoskopilerini güvenle yapıyor ve sağlıklarına kavuşturuyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.